Aa! <laughs> Nasıl bağırıyor? Hakkımı!
Fırat'a ve iki tane vuruyorum. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar ya.
Ben hızlı çiğneyeceğim.
Daha bitmedi.
Aa, çok kötü.
Kendimi hissediyorum ha.
Ay ay ay. Abi ay.
Merhabalar Acun Bey, ben Survivor'a katılmak istiyorum.
Osman abi!
Allah! Vurdu ve gol oldu.
Hacı'yı da çarşıya göndermişim.
Vurdu ve gol oldu.
Merhaba, ben Fidan Gül. Fidan Gül'ün makyajı kanalına hoş geldiniz.
Geçmez mi? Wow!
Bir kilo kireç aldım bugün Mac'ten. Süper kireç.
<laughs> Bana mı verdi? Vallahi bana verdi. <laughs>
Dibinde kaldı.
Gıdık alıyor musun sen?
Şöyle yapalım. <laughs> Oyun bizi şekilden şekile sokuyor.
Doğan S L X full modifiye. Değil mi? Geçti. Benim hiç B M X'im olmadı. <laughs> Oh. Aa! Mi geçtim mi? Geçti. <laughs> Klozetim şekil yolumdan çekil. Ben sana nickine adam yazamazsın demedim yeğen.
Oo. Ay, kokusu buraya geldi.
Aa! Ah! Oha! İyi miyiz? <laughs>
Çok güzel oldu, çok da hoş oldu, çok da iyi oldu, çok da güzel oldu yani.
Kaşınmaya başladım ya. Bitti be! <laughs> Olay budur! Ölün ulan! Aa!